Maalesef bildiğiniz gibi, takip ettiğiniz gibi Sudan'da gruplar arasında bir çatışma söz konusu. Bu çatışmanın getirdiği bir takım riskli durumlar var. Bu durumlara bağlı olarak da Sudan'da yaşayan vatandaşlarımızın tahliyesi gündeme geldi. Bunu Dışişleri Bakanlığımıza koordineli bir şekilde planladık ve şu anda planımızı uygulamaya başladık. Bir kısım personelimizin, vatandaşlarımızın Etiyopya üzerinden tahliyesi gerçekleşti. Fakat hala ihtiyacımız olan konular, yerler var. Bu yerlerde çalışmalarımız sürüyor. Biz kalan vatandaşlarımızın Türkiye'ye tahliyesi için bakanlık olarak 5 hava aracını buraya tahsis etmiş bulunuyoruz. Bunların emniyetli bir şekilde görevlerini yapabilmesi için gerekli planlama ve koordinasyon yapıldı. Çalışmalarımız sürüyor. Arkadaşlarımız onları yakından takip ediyoruz. Ve 3 C-130 uçağımız, tahsis ettiğimiz 5 uçaktan 3'ü C-130, 3 adet. Bunlar Vadi Saitna dediğimiz, burada Hartum'un 25 kilometre hemen kuzeyinde olan havalanında 210 vatandaşımız olduğu bilgisi var bizde. Bunların efendim tahliyesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Diğer taraftan da 2 A400M uçağımızı efendim Port Sudan'a indirdik. Burada 250 kişi olduğu şeklinde bilgimiz var. Biraz önce aldığımız bilgilere göre şu anda kalkmak üzere buradan personel almak suretiyle tekrar Türkiye'ye doğru mütevecih dönecekler. Bunların intikalini yakından takip ediyoruz ve bizim tahminimiz, değerlendirmemiz emniyetli bir şekilde yarın akşama kadar da vatandaşlarımızın Türkiye'ye intikali, tahliyesi tamamlanmış olacak. Biz bu arada hem bölgeyle hem ilgili bakanlıklarımızla, Dışişleri Bakanlığımızla temaslarımızı sürdürüyoruz. Arkadaşlarımız şu anda olayları yakından takip ediyorlar. Herhangi bir kazaya belaya meydan vermeden emniyetli bir şekilde vatandaşlarımızın tahliyesi için çalışıyoruz ve inşallah kazaya belaya bunu başaracağız, tamamlayacağız.